Bu sezon aklınızda kalan bir konsey olacak bu. Bir haber vereceğim. <laughs> ee, bir köpeğimden bir mesaj bekliyordum. Bu da kimse göndermedi o mesajı bana. Bir tek orada üzüldüm. Hani yaşıyor Mesaj da köpeğinden bekledi. Kö, köpeğim hani belki bir köpeğimin bir fotoğrafı. Hayatı tehlikesi mi vardı? Yok abi, abi. şey 12 yaşında. 12 yaşında Pekinez. Hani onun bir fotoğrafı olsaydı iyi olurdu. Tamam ben getireceğim o zaman köpeğimi. <laughs> ne <Ben> güzel olur. <laughs> Süper olur. Adı? Mes. Ne demek Mes? Abi e, eski sahibi ismi Mesut'muş. Tamam mı? <laughs> o da kısaltılmışım Mes koymuş. Peki bir şey merak ettim. Bu köpeğin niye eski sahibi var? Abi bakamadı ben baktım o yüzden. Bana verdi. O yüzden benim oldu. Ne kadar sonra bakamadı? Abi dokuz sene o baktı. Şimdi on iki, on iki yaşında. Dokuz yaşında sonra ben oldum. Valla gerçek bir hayvan seversin. Seni alkışlıyorum. <laughs> Eyvallah teşekkür ederim. Peki. Siz benim nasıl yandığı Nereden bileceksin? Çok teşekkür ediyorum. Ersin şey sana sorum. Sen nasıl, nasıl geçtiğini geçti, çıkıyorsun. Ya? Ya. ya geçti belki. Ay hani ben bir köpeğimi bir de gördüm. Ondan sonra sıra annem babamı işte e, kardeşlerimi gördüm. E, ama bu karada hani patikurasın benim, benim ailem şimdi izleyecek yok. O köpeğin o karada ne işi var diye bana fıça bu ayrı. Bu ayrı görmek isterlerdi. ama ben gerçekten çok mutlu oldum duygu seni arkadaşlarımı da görünce çok mutlu Köpeği kaç? Eee, 12 yıl. Bir yaşı geldim öyle. Ama bence ben o kadar yaşarım. E, e, çok mutluyuz biz onunla. Sadık bir dostum. O yüzden, de, abi, o iletişim buydu. Gerçekten bu dostları çok önemsiyoruz. Bu sezon aklınızda kalan bir konsey olacak bu. Bir haber vereceğim.